Hadi.
Gel. Çok iyiydi be.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yeni yerin çok güzelmiş.
Vallahi sarma.
Vallahi her tarafı açık.
Ne yapıyorsunuz bakalım nasıl keyifler?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi dostum ne olsun. Şükür kavuşturana.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Vallahi.
Senin nasıl gidiyor?
İyi.
Merhabalar.
Merhaba.
Bak tanıdılar beni görüyor musun ki?
Bunlara bu kadar gezinti yeter.
Değil mi? Hadi girin bakalım. Adanalar çok güzel ya onlar.
Vallahi yavruları da var. Başladık uçurmaya bunları.
Vallahi.
Hı hı. Güzel güzel. İş yapıyorlar.
Kimden bunlar?
Bunlar Oğuz diye bir kardeşimiz var.
Adana mı besliyor?
Kırk Kepenekli de Adana besliyor. Ondan. Oğlum tanıştırayım seni. <laughs> Bu bizim meşhur yemlikli erkeğimiz.
Kimdir bu? Yemlikli?
Yemlikli erkek dediğimiz kuş. Yani bunu bayağı izleyen oldu.
Ne demek o?
Güzel bir kuşumuz.
O çok da güçlü.
Adı da gemlikli erkek yani.
Yemlikli.
Gemlikli.
G ile.
Gele.
Gemlikli.
Hani bu koluma falan gelen var ya.
Evet.
Video atmıştım.
Hı hı.
O kuş.
Gemlikten mi alakası ne?
Yanaktan.
Yanaktan. Gemlik mi deniyor?
Abi bak şurada şu çizgisi var ya buna diyoruz gemlik.
Ha, evet.
Yanaklı böyle.
Sürme gibi.
Hı hı.
Ha, bu yavru mu?
Bu kart. İki yaşında bir kuş.
Kart değil mi?
Evet.
Çok güçlü ya tutamıyorum yani. Yerim ben seni.
Kümesin kralı bu şu an.
Bu mu? Erkek mi?
Erkek.
Erkek.
Birçok yavrunun da babası artık bu.
Bu değil mi?
Tabii bundan yavru çıkartıyoruz.
Tamam şöyle bir resim çeksene. Gemlikli erkeğimiz diye. Yaklaşayım şöyle sana. Sen de çık.
Bugün inşallah bize şov yapacak bu.
Hadi bakalım. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Ümit'in yanındayız. Derken kuş kalktı Ümit. <laughs> Vallahi heyecanlı zaten. Dönek güvercin izlemeye geldik arkadaşlar.
Evet.
İnşallah güzel dönüşler elde ederiz. Ve hep birlikte izleriz. Kameramanımız her, her zamanki gibi Cansu. Cansu güzel dönüşler bekliyoruz senden.
Tamamdır, bende o iş.
Kuşların kabahati yok, kameramanın kabahati olur. <laughs> Çekemezsen. Vay vay vay. Vay vay şov yapmaya başladı.
Şu an kümesimizin yıldızlarından biri bu.
Bu mu? Dönüş ne taraftan alacaksın?
Valla havaya bakılırsa en rahat bu taraftan izleriz bu kuşu.
Buradan ha.
Az önce geldiği yerden tabii.
Tamam.
Dönüşünü atarım.
Vay süperdi ya.
Bu
Harbi gemlikliymiş bu.
<laughs> bu bayağı tecrübelenmeye başladı.
Vallahi çok iyi. Vallahi özlemişim arkadaşlar dönek güvercin videosu çekmeyi de onları izlemeyi de özlemişim. Biliyorum siz de özlediniz. Bakalım bugün doya doya izleyeceğiz bunların dönüşlerini.
Bu da o yakışıklı erkeğimizin kardeşi.
Bu gemliksiz mi? Dişi mi erkek mi bu?
Erkek bu da.
Erkek mi?
Bu biraz daha genç.
Çok iyi ya. Gemlikli mi o?
Evet.
Onu ayırt etmek bayağı kolay ya.
Evet o
Şu yeni gibi sanki bak bayağı beyazı falan ağır mutlu olan var ya.
Evet. Yeni yavrulardan.
O yeni bir kan mı?
Hı hı. Bu da yeni yavru.
Yoksa? Hı hı. Eski kanlardan mı yoksa?
Eski kan aynı kuşlardan.
Hiç yeni kan kattın mı bu aralar?
Yeni kan katmadım. Yok hatta belli kuşları yok ettik.
Hep eski kuşlar yani. Hı hı.
Bunlarla devam ediyoruz.
Ha, Eledin.
Eledik. Şimdi bizim meşhur şamlarımız vardı. Onları çoğaltıyoruz. Bu artık damızlık oldu. Ama bir pırıltı atacağız buna da.
Bakalım bakalım. Demek o kadar güzel döndü ki damızlığı hak etti diyorsun.
Tabii. Artık 3 yaşında çektik bunu yavaş yavaş damızlığa.
Maşallah. Maşallah.
Babası ölmeseydi daha uçacaktı bu da. Babası ölünce iş buna kaldı.
Baba gidince üretim bunda yani.
Hadi olsun.
Hadi bakalım.
Tamam damızlık dedik ama o kadar da değil. Hadi bakalım. <laughs> Hadi. Şımardı.
Seni şımarık seni. Kuşa harem kurmuşsun. Niye şımarmasın?
Alacağım onu damızlıktan.
Şımaracak tabii.
Ayıracağım eşinden haberi yok.
Şu an kaç tane var toplam?
Şu an yine bir 50 tane kadar var.
50 tane var. Diğer kümes yavrular mı?
Yavrular. Kuşun inadı kazanacak galiba.
Ah. <laughs> Güzel dönüyor ama ya.
Güzel dönüyor ama kendini vermiyor yere.
Değil mi?
Tamam. Birazdan gene atarız onu. Yumurtada diye biraz herhalde naz yapıyor bize.
Olabilir. Bunlarda da var mı? Yavruda farklı, yumurtada farklı.
Tabii.
Oyun kuşu gibi, Mardin gibi.
Tabii tabii tabii. Mesela şu an bak erkek yumurtaya kovalıyor. Her şeyi yapabilir şu an yani.
Hmm.
Çok tehlikeli. Çok tehlikeli yani. Her an vurabilir yere.
Eyvah.
Peşinde baksana bırakmıyor hayvan.
Havada bile peşinde ya.
GEMLİKLİ dönek. Bayağı da kasalı bir kuş ha böyle.
Evet.
İri bir kuş yani. O senin yavrulardan mı çıktı?
Benim kendi yavrularım.
Kendi yavrularından attı.
Hı hı.
Daha önce atıyor muydu öyle?
Hani benim sana söylediğim o çift markalılar dediğim kuşlar bunlar.
Ha, tamam. Eski videoyu izleyenler arkadaşlar bilir. Orada da göstermiştik çift markalıları.
Çift marka takıyoruz bunlara.
Aynen.
Bunlar şu an 5-6 tane. Çok akıllı bir kuş. İnanılmaz akıllı bir kuş.
GEMLİKLİ mi gene uçtu?
Yemlik mi? Tabii. Bunu güzel döndürebilirsen bu hakikaten harika dönen bir kuş. Koçum benim. Gel. Gel. Tamam gel.
Harbi çok iyiydi ya.
Gel oğlum.
Çok uzak olduğu için ne kadar net göründü bilmiyorum ama yine çıktı.
Gel.
Ben gördüm yani. <laughs>
Olsun.
Çok iyi döndü ama.
Ben tarif edeyim.
Gel oğlum.
Ya.
Ha, dişin mi oğlum bu? Al istersen. Çağır.
Gel. Gel.
Hadi.
Gel. Gel. Dişin burada gel.
Tuncer bu sana mı kuru yapıyor, dişisine mi kuru yapıyor?
Bu böyle bir üçkağıtçı.
Çok iyi ya. Hop.
Dönmeyince dişinden ayıracağız seni ona göre.
Çok iyi. Hala durmaya devam edecek mi?
Hadi.
Gitti dişin.
Hadi.
Ya da gitti.
Hadi.
Adana mı attın? Bak Adana.
Bir Adana atayım yanına düzgün döndürelim şu kuşu çünkü hakikaten efsane bir kuş.
Çok iyi ya.
Koçum.
Çok iyi. Bir kuşçu daha geliyor bak.
Burçin mi?
Burçin.
Ay Burçin'im hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin Burçin nasılsın?
Ya abi sen nasılsın?
İyi ben de.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Yemlikler gel dedik izletelim ama <laughs> her zamanki gibi eşkıyanın üstünde.
Evet.
Senin kuşlar ne yapıyor nasıllar?
İyi abi işte. Ümit abiyle beraberiz burada.
Ha burada beraber bakıyorsun.
Ha, beraberiz abi.
İyi.
En son sana gelen bir kuşumuz vardı.
Evet.
O da burada.
O da mı ada?
<laughs> Burada ver, vermedik onu abi. <laughs> Kalıyor bizde şu anda.
İyi güzel.
Siz nasılsınız abisiniz?
İyiyiz biz de.
Bu da o az önceki kuşun yine kardeşlerinden birisi.
Gemlik'tenin.
Evet. Ama inanılmaz akıllı kuşlar Tuncer.
Değil mi?
Bak. Yani elinin üstüne indirebiliyorsun hayvanı. Bak hareketlerine bak.
Oo.
Hadi.
Vay. Çok iyi geldi o da.
Oğlu falan daha küçük
Dağıldı. Sen hangisi şu mu?
O GEMLİKLİ erkek dediğimizin yavrusu. Şu küçük olan.
Arkadaki değil mi?
Evet. Babasının yanında şu anda.
Sen ayırmıyorsun değil mi dişi erkek diye hiç?
Ayırmıyorum maalesef. İmkansızlıktan yani. Kümes olsa bir tane daha ayıracağım.
Evet. Bu arada kümeslerin yerleri değişti. Bilmiyorum fark edenler oldu mu ama. Gerçi diğer tarafta yakındı değil mi buraya Ümit?
Yakınız. Hemen 500 metre.
Hemen ilerideydi. Ama burası daha güzel ya. Açık, havadar. Kaç ay oldu buraya geleli Ümit?
Şey oldu.
Buraya geleli 3 4 ay gibi 3 4 ay o aralıkta.
Hiç kuş kaçırdın mı? Eski kümese giden falan.
Eski kümese gidip gidip geldiler.
Değil mi? Yakın bir de orası.
Tabii. Sürekli. Hatta orada bazen çatıda yattılar yani yarım saat falan.
Değil mi?
Karton kutu götür yakalarsın.
Eyvah.
O, o kadar yani.
Sen bir de bağ taşıdın önce.
Tabii.
Orada bayağı atmacaya verdin galiba.
Bağda biraz atmacalara yedirdik kuşları.
Atmaca, Şahin, Doğan.
Uçurmadık ondan sonra aldık getirdik buraya tekrar.
Buraya gel.
Tamam.
Burada bir sorun yok. Atmaca da yok galiba.
Yok. Orada biraz yavru da aldım ama. Bayağı yavru çoğalttım orada.
Hmm.
Daha rahat orada kuşlar.
İyi.
Otlayacak yer var. Serbestler. Açıyorum kümesi. Geziyorlar bir saat, bir buçuk saat. Öğrendiler atmacayı uçmuyorlar da.
Kaldı mı orada hiç kuş yoksa?
Yok.
Hepsi burada değil mi?
Getirdim.
Getirdim.
Tabii. Yazın gene götüreceğiz.
Ha yazın o tarafa. Ama uçurmaya gene burada mı yazın?
Tabii. Burada uçuracağız. Orada, orada biraz zor oluyor işimiz.
Burada uçuracağız, orada üreteceğiz. Tamam oraya da geliriz bir ara. Yaza doğru.
İnşallah beklerim.
Şimdi soğuktur da.
Çok şımarıksın bak. Bu da yeni yavru dönmeyi öğreniyor. Şimdi buradan üç tane kardeş uçuracağım sana.
Hı hı.
Birincisi bu havadaki.
Tamam.
Bunlar da en eski kuşlarım. Mavi markalılar dediğim soy.
Bunlar mı?
Evet.
Burada. Gene bu taraftan mı çekeceksin? Buradan.
Üste tam tepeye çekeceğim.
Buradan.
Ha, güzel döndü.
Fena değildi. Tutup tutup bırakıyor.
Evet.
Biraz da havadan ama. Değişik kan sormuştun. Nevzat abimle ortak bu yavruyu çıkardık.
Hı hı. Onun kuşları yok mu?
Bundan da bayağı memnunuz.
Erkek mi senden dişi mi senden?
Bunun erkeği Nevzat abiden, dişisi benden.
Senden. Ortak bir çalışma diyorsun.
Evet. Çok değişik hareketleri var. Bak şu takip et.
Kayık kayık yapıyor.
Kandilli, kanat kaldırıyor.
Allah Allah.
Bayağı güzel hareketleri var yani. Bak, tam bizim böyle sevdiğimiz tarz.
Kanat sesi de var bunda be Ümit. Kanatlarında ses de var valla. Bak bak kayık yapıyor.
Böyle kandille dönüş yakaladığımız zaman harika izliyoruz bu kuşu.
Valla.
Ya böyle kanat kaldırarak gelince böyle mesela var.
Çok iyiydi be.
Kuş bu.
Çok iyiydi. Bak bak.
Çalıştıkça daha iyisini buluyoruz.
Vallahi. Kan Evet, bunun adı da kandilli kuş olsun.
Maceraya gerek yok yani.
<laughs> Çok iyi ya.
Gel.
Ama çok güzel dönüştü değil mi?
Kesinlikle.
Hangisi bu? O biraz nazlı. Kendi uçacak ya. Tamam hadi uçuralım onu.
Ama harbi hareket güzel ha. Kanatlar böyleyken birden bir dönmeye başlıyor hayvan.
Abi çok iyi. Çok iyi. Bir de o daha yani
Nasıl yapıyor? Bir daha göster bakayım.
Şöyle. <laughs> Şöyle açıldı ya.
bir yaşında daha o.
Aha.
Yani yavruya hiç kusmadı. Yavruya kustuktan sonra hayal edemiyoruz biz onu.
Değil mi?
Yani harbiden çok iyi bir kuş yakaladık.
Evet. Bence o, o küçükten daha alın yavruya.
Çoğaltacağız. Tabii tabii.
Çoğaltın yani. Güzel bir çalışma olmuş. Peki anne babada var mı öyle kayık yapma olayı yoksa?
Ee, biraz annesinde var.
Annesinde.
Anne tarafında var ama babası çok şey kattı kuşa. Devrini kattı, dairenin büyüklüğünü kattı.
Evet.
Yani hakikaten güzel izliyoruz o kuşu. Yapma benim yavrum be. Oynadı bizimle.
Olacak bunlar da olacak.
O kuşu bir daha atalım mı?
Olur olur. Ben, benim çok hoşuma gitti yani. Kayıkçı. Oldu mu onun adını kayıkçı?
Şımarık biraz ama <laughs> güzel bir kuş yani. Bak uçuşu görüyor musun?
Ya Vallahi ya ne güzel. <laughs> Baskalar yapar öyle kayık biliyor musun?
Tabii. Bunun her zamanki hareketleri bu yani.
Bu kuş da böyle.
Çok iyi ya. Çok iyi ya. <laughs> Ha kayıkçı. <laughs> Vallahi çok beğendim ben bunu ya.
Bugün formunda ya.
Formunda.
Bugün çok iyi formunda.
evet gel oğlum gel. Uçarken özgüven var kuşta hissediyor musun?
Var, var aynen.
Abi tek göz attın mı sen?
Hayvanın bir karakteri var ya.
Tek göz attın mı?
Tek gözü atmadım onu da atayım.
Mavi markalı.
Tamam.
Tek göz.
Tek göz çakır dediğimiz bir kuşumuz var.
Ha tek gözü mü çakır?
Mavi mavi soylardan onun yavrusu var bir tane şu.
Hı hı.
Bunun bir gözü çakır böyle. Ondan tek göz çakır diyoruz. Dur kızım, dur kızım. Tamam. Bu gözü çakır.
Aa evet bu gözü çakır.
Bu gözü siyah.
Göremedik ki.
Şöyle dur.
Bir dursa göreceğiz de.
Dur kızım.
Bunun da hakimiyetleri çok güzel.
Bu gözü de siyah.
Evet.
Bu da mavi markalı dediğimiz kuşlardan.
Bu biraz daha daireli dönüştü bunun.
Hmm.
Babasına çekmiş bu biraz. Bunun dairesi daha güzel.
Normalinde bu kuşları bizim biraz yormamız lazım. Hani havada biraz fazla bırakmamız lazım. Ama vakit kısıtlı olduğu için daha hızlı çekiyoruz yere.
Evet.
Hayır. Oynama. Oynama. Oynadı. Heh. Oynadı onu bir daha atacağız. Bu da Sedat abimizle, Malkaralı Sedat abiyle ortak çıkardık. Onun bir erkeğini aldım.
Hı hı.
Benim dişilerime girdim. Bu çıktı. Bayağı iyi. Bunu da şimdi izleteceğim.
Hadi bakalım.
Birazdan salacağım onu da.
Tamam.
Abi bu aralar döne yakalamıyorsun herhalde.
Bir kaçan var mı?
Çok kaçırdık ama Allah'tan birkaç gün sonra geliyorlar abi.
İyi.
Yerlerini bulmaya başladılar ara.
İyi. Ya ben uçuramıyorum bu aralar. Ama başlayınca yakalarız. Dönek yakalaması kolay bir kuş yani.
Evet.
Pırıltı verdi mi geliyor.
Sedat abiye de buradan sesleniyorum. Gelsin. Yavrusunu izlesin.
Tamamdır. <laughs> Malkara ama dönek konusunda bayağı iyiler.
Çok iyiler.
Başka kuşla besleyen yok zaten orada.
Yok. Ha, %70'i dönekçi.
Sen de Malkaralısın zaten Ümit.
Tabii.
Evet.
Köken Malkara.
Ümit Sivas diye.
Zaten Trakya bölgesinde çok dönekçi var şu an.
Evet.
İyiler de var yani. Bayağı iyiler var.
Eyvah eyvah. Kafamı gözümü kıracak kuşlara bak ya. Tamam sakin. Hadi oğlum. Karagagalı ne durumda? Burçin atalım mı?
Bakalım abi uçar.
Tamam. Önce bir Sedat abiden aldığımız yavruyu uçuralım. Sedat abinin kuşları da bizim kuşlara karılınca güzel oldu. Ben bu, bu yavruyu bayağı beğeniyorum. Tabii yavru da ama bazen çok harika izliyoruz bunu da.
Demek ki arada bir çalışma yapmak lazım.
Ya tabii ki iyi kuşçulardan bir tane kuş alıp deney.
Denemek lazım.
Tabii.
Hem yeni kan girmiş olur.
Olduğuna inandığın zaman çoğaltacaksın. Olmadıysa kaybedeceksin abi.
Ya kan girmesi de iyi hayvanlara yani.
Mesela az önceki Nevzat abiyle ortak çıkardığımız bayağı iyi.
Kayıkçı.
Tabii canım yani o hareketlerle değil mi?
Çok iyi.
Kanat kaldırıp gelmesi böyle falan.
Aynen.
Keyif veriyor adama.
Aynen.
Onun bir kardeşini İzmir'e İzmir'e verdin herhalde değil mi abi kırmızı?
Dairesi de güzel. Tabii İzmir'de Ayhan diye bir arkadaşımız var.
Kardeşini mi verdi onu?
Senin vasıtanla tanıdık. Evet ona bir kardeşini gönderdik. Bu mavi markalılardan gönderdik. Çift markalılardan gönderdik. Hepsi orada şu an. İz- İzmir'de uçuruyor arkadaşımız.
Ya aslında döneğin şeyi orası diye biliniyor değil mi normalde?
Ya orası tabii ama orada biraz fazla kıranlar oldu kuşları birbiriyle.
Ama buradan
Biz biraz daha eski kuşlarda kaldık.
Hı hı. Evet. O yüzden de az bulunuyor şimdi.
Çok yenilere heveslenmedik. Tabii.
Evet.
Mesela Ümit abi karşıcıdır ben tepeciyimdir biraz.
Ha tepeden bindirme yapanları seviyor.
Tepede bindirme.
Evet o öyle kuş seviyor. Ben mesela karşı kuşu seviyorum.
Karşıdan geliyor.
Tabii.
Karşısı ikimiz biraz zıtlık. <laughs> Çaprazlayacağız bakalım şimdi. Biraz tepeyle karşı kuşu.
Bak benimle oynuyor ya. <laughs> Gel oğlum buraya. Bu karşı da yiyor, bindirme de yiyor. Güzel bir yavru oldu. Ama daha dediğim gibi yavruya kusacak. Biraz yavru büyütecek.
Evet.
Tecrübelenecek. Çok daha iyi izleyeceğiz. Ama hakikaten uydurduk yani Sedat abinin kanıyla da. Güzel oldu. Bir kardeşini de ona verdim.
Hmm.
Ondaki biraz kırılmış, uçuramıyormuş. En son konuştuğumuzda öyle dedi ama herhalde şu anda başlamıştır uçurmaya. Bu da şımarık.
Evet. Şımarık seviyor. Ama ama tek kanat sakın.
Erkek görev yaptı mı?
Yaptı ama onu bir daha atacağız o.
Ya bana öyle at.
Ensede biraz.
Sen mesela
Hadi sen at onu da. Tamam.
Hangisini atıyorsun?
Gemliklerken.
GEMLİKLİ mi? Bugünkü konumuz GEMLİKLİ. Bir de kayıkçı. Kayıkçı da çok iyi ya. Kayıkçı da en son bir kere daha atalım.
GEMLİKLİ bayağı iyi kuş abi.
Evet.
Şu çok hani misafir ağırladı. Herkese de görev yaptı yani.
Bu kuşu da çok kişi izledi burada gelip.
Hmm.
Canlı. Yani diyorum ya insan gibi akıllı bir hayvan.
Evet.
Benim de kümeste tek geçtiğim kuş. Ama ne var? Bunun da şımarıklığı var.
Çok karıştırıyor.
Mardinler. Komşunun Mardinlerle.
Allah Allah.
Tabii.
<laughs> Allah Allah Mardin karıştı araya. Bak bak nasıl oyun yapıyor.
Güzel de takla atıyor ya.
Vallahi bak bak.
Şimdi oradan gelişine çekiyorum onu aşağıya. Güzel izleyebiliriz. Çok iyi, çok iyi yerde.
Buradan, buradan değil mi?
Bir bakalım bakalım ne yapacak.
Cansu Adana'yı çekme sakın. Gemlikli'yi çek. Of Adana'ya bak. Ey.
Dö- <laughs> Dönek şaşırdı kendini. Kaldı havada garibim.
Gemlikli havada kaldı. Bir pırıltı.
Yapma. Tamam.
Vay bir gemlikli. Güzel kuş. Evet. Gerçi hepsi birbirinden güzel ya.
Güzel kuş da eşkıya işte biraz.
Her kuş insanın bile günü gününe tutmuyor.
Abi
Evet.
seni yakaladım bak orada.
Hangisi?
Bak şu Adana'nın yanında.
Ha şu. Tamam tanıdım tanıdım tanıdım.
Omuz başları açık var ya şu. Şu.
Tanıdım. Hı hı.
Şey
Biraz neden yapıyor bugün bak görüyor musun? Ensede. Ensedeyken benim kuşlarım uçmayı hiç istemez.
Ensede derken?
Ya dişiyi kovalıyor yumurtaya tabii.
Yumurtayı ko kovalıyor. Dişiyi kovalıyor evet.
Bu az önce havaya attığım kuş 35 kilometreden geri geldi bana.
Hadi ya çok iyi. Nereden geldi?
Bağa götürmüştük ya.
Evet.
Oradan kaçtı. Buraya geldi. Burada binanın üstünde yattı iki gün. İki gün sonra burada çocuklar yakaladı kuşu.
Hey. Allah Allah. Dönek normalde o kadar şey olmaz ama gelmez.
Gelmez normalinde ama e, ilk yavrusunu burada beslemişti bu kümeste.
Unutmamış evet.
Oradan bir kaçtı. Ben dedim atmaca yedi kesin onu da. Şaşırdım. İki gün burada çatıda yatmış kuş.
Allah Allah.
Yakalamışlar çocuklar aldık sonra tekrar. O tepe takla bile geriye doğru geliyor. Öyle bir hayvan.
Bunlar aslında
Arkasına pırıltı atıyorsun.
Allah Allah.
Katlıyor kendini geriye.
Oy oy.
Bu kuşun adı Karadul.
bugün formunda kayıkçı.
Bu mu? <laughs> Niye eşini mi öldürüyor?
Bu Karadul üç tane koca öldürdü bu.
Yapma ya.
Evet. Şimdi az önceki o uçmak istemeyen erkek de bunun kocası. Büyük ihtimal ölecek herhalde o da.
Ya ya.
<laughs> Öyle gözüküyor. Bu da bu kuşu da tanıtayım sana.
Hı hı.
Sinop'a buradan bir kardeşimiz e, geldi Sinop'tan.
Hı hı.
İki tane dişi gönderdim. Orada bir erkekle eşlemiş.
Hı hı.
Beni buradan izlerse <laughs> ki izleyecek kardeşim.
Hı hı.
Hep merak ediyordu kuşum ne durumda diye. Bu yavruyu o çıkardı bana yolladı. Abi dedi benim burada atmacalar çok yiyor.
Tamam.
Sen uçur. Kendi kuşunu da buradan izlesin.
Tamam. Nasıl çıktı peki?
Güzel.
Güzel.
Güzel. Gayet olumlu bir kuş.
Çünkü bakma Ümit normalde bir yerde anlatıyorlar kuşları. Böyle uçurup gösteren yok yani.
<laughs> Evet doğru söylüyorsun.
Sen uçurdun mu kusur bulan falan filan çok oluyor ama kimse de cesaret edip uçurup göstermiyor yani.
Valla biz elimizden geldiği kadar emek vermeye uğraşıyoruz. Tabii biraz da kuşun içinde olacak.
Aynen.
Ama vakit de çok olacak. Bizim o kadar vaktimiz de yok.
Evet.
Vaktimiz biraz daha iyi olsa kuşlarımızı biraz daha iyiye çekeriz yani.
Aynen. Tamamen emek işi ya.
Tabii bu Sinop'taki kardeşim bu yavruyu 4 aylıktı bize getirdi. O gün bugün uçuruyoruz. Şimdi şimdi başladı dönmeye.
Hı hı.
Telefonda anlatıyorum. Dönüyor falan diyoruz ama tabii ne olduğunu göremiyor, bilemiyor. İzlemiş olsun.
Tamam. Evet Sinop'taki arkadaşımızın kuşu da güzel döndü arkadaşlar. Buradan kendisine de selam olsun.
Evet, Sinoplu delikanlı bu. Yavrularımız böyle havada kaldığı zaman verdiğimiz yerlerde ya abi diyor kuş bakmıyor yere. Diyorum ki abicim birazcık sabır.
Tabii.
Bak şu an benim yavrular da havada.
Değil mi?
Yavru kuş bu şekil havada kalır. Ne zaman eş alacak, kümesi benimseyecek. Ondan sonra bak başladı gelmeye yeni görmüş gibi. Yani sonuçta yavru.
Evet. Yavrular yapar böyle şeyler diyorsun.
Tabii. Bak <laughs> dönsün istiyor.
Evet. Hadi bakalım Ümit. <laughs> Kameraman benim. At bakayım.
Tamam.
Cansu Hanım yoruldunuz mu?
Biraz üşüdüm. Yorulmadım ama üşüdüm.
<laughs> Ellerim mi üşüdü?
Evet. Isıtıyorum.
Tamam. Kuş havada mı?
Bakalım.
Ana.
Evet.
Ne taraftan çekeceksin?
Buradan atarız. Kuş güzel döndü de kameraman yakalayamadı.
Dön. Yakaladım yakaladım. <laughs> Yakaladım. Ümit sana bir soru. Peki yani bana en ufak dönseler bile hoşuma gidiyor. Keyif veriyor ama şimdi profesyonel olduğunuz için sizler daha farklı şeyler görüyorsunuz.
evet.
Bugünkü performanslar sana göre nasıldı?
Vasat.
Vasat bir performans mı bunlar?
Tabii. Yani çok daha iyi şeyler izlediğimiz için biz bunlar vasat.
Hı hı.
Özellikle şu hava mesela kapalı bir hava.
Hı hı.
Kuşların uçuş saati değil. Ha bunlar hepsi etken. Açık bir mavi havada çok daha başka oluyor kuşlar.
Hmm.
Artı mevsim olarak da şimdi biz e, Marmara bölgesi olduğumuz için mesela bir Egeliler daha iyi havalar yakalayabiliyor. Bizim burada lodoslar başlıyor.
Evet.
E, rüzgarda kuş uçuramıyorsun çoğu zaman.
Evet.
E, bu da hep kuşlara etki yapıyor. Mesela tüyden yeni çıktılar.
Hı hı. Onun da etkisi var.
Tabii. E, her türlü etki var.
Evet arkadaşlar uzun bir aradan sonra Ümit kardeşimizin dönek güvercinlerini izlemeye geldik. Ama ben bayağı bir doydum. Bayağı güzeldi.
İyi kuşmuş yaptı.
Umarım aynen güzel dönüşler yakaladık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Artık ilerleyen vakitlerde tam zamanında da geliriz. Normalde sabah 9'da uçuruyormuş Ümit.
Evet.
Ama havalar vesaire bir türlü denk getiremedik. Bugün de hava güzeldi. Yani akşam 4-5 civarı hava güzeldi, duruldu.
Evet.
O yüzden aslında kuşların alışık olmadığı bir vakitte çıkardık. O yüzden bazıları huysuzluk yaptı ama bence gene de güzel dönüşler yaptılar. Haklarını yememek lazım.
Fena değiller.
Yani ben çok beğendim.
Yemi hak ettiler abi.
Aynen yemi hak ettiler. Özellikle GEMLİKLİ ve KAYIKÇI benim çok hoşuma gitti. Yani o kayık şeyi gerçekten güzeldi ya.
Evet.
Yani bir de şeyi böyle hani tam kayık yaparken veriyorsun bir de o dönmeye başlıyor ya.
Tabii. Tabii tabii. Özellikle geliyor. insanın üstünde bekliyor kayıkta.
Aynen. O da ayrı bir tat katıyor dönüşüne. Evet bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.